Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda mini T Y T'lerin üçüncüsünü çözeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu seride ÖSYM'nin T Y T'de sorduğu sınav sorularının benzeri sorular çözüyoruz. Şimdi ilk soruyla başlayacağız. Şimdi arkadaşlar Nehir doğum günü pastasını şekildeki gibi üç eşit parçaya ayırıyor. Sonra bu parçaların bir dilimini Senem, Demir, Yunus ve Emre arasında eşit miktarda paylaştırmıştır diyor. Buna göre bu pastada Demir'in payına pastanın tamamına oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk başta bakın üçe bölüyormuş. Pastamızı üçe bölüyoruz. Yani o zaman buradaki her bir dilim ne olacak arkadaşlar? bir bölü üç olacak. Buradaki dilim bir bölü üç olacak. Buradaki dilim ne olacak? bir bölü üç olacak. Daha sonra devamında ne diyor? Bir dilimi diyor. Bakın burada Senem, Demir, Yunus ve Emre'ye eşit olarak paylaştırıyormuş. Zaten bakın burada bir dilim zaten bir bölü üç. bir bölü üçü de neye böleceğiz tekrar? dörde böleceğiz. bir bölü üçü dörde bölersek kişi başı ne kadar düşecek arkadaşlar? bir bölü on iki düşecek. Zaten burada Demir'in payına pastanın kaçta kaçı düşmüştür diye sormuş. bir bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? bir bölü on iki diyeceğiz. İkinci soru. Eline bir tel parçası alan Demir şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki bir tel parçasını iki parçaya ayırıyor. Üçüncü adım sonunda sekiz parça tel elde ediliyor diyor. Bakın burada bakın arkadaşlar bir tane. Birinci adımda iki parça ayırmış. Tel parçası kaç tane oldu? İki tane oldu. Üçüncü adımda bunlar da ikişer parça ayırmış. Bakın bir, iki, üç, dört. Tel parçası kaç tane olmuş? dört tane. Üçüncü adımda bakın tel parçası kaç tane olmuş toplam? sekiz. Şimdi bakın burada nasıl gitmiş arkadaşlar? İkişer parçaya ayırınca bakın bu iki üzeri sıfır. Yani başlangıçtaki iki üzeri sıfır. Birinci adımdaki iki üzeri bir. İkinci adımdaki iki üzeri iki parça olmuş. Üçüncü adımda ne olmuş arkadaşlar? iki üzeri üç parça olmuş. Demir diyor başlangıçtan itibaren her adımda elindeki tel parçasını iki yerine beş parça ayırsaydı dördüncü adım sonunda kaç tel parçası elde edildi diye soruyor. Bakın iki, ikiye ayırınca ikinin kuvvetleri geliyor. Eğer beşe ayırsaydık yine bakın bu sefer burada bir, başlangıçta beş üzeri sıfır. Birinci adım beş üzeri bir, ikinci adım beş üzeri iki, üçüncü adım beş üzeri üç. Bize kaçıncı adım soruyor arkadaşlar? Dördüncü adımı. E, dördüncü adımda ne diyeceğiz? beş üzeri dört, yani kaç parça ayıracağız arkadaşlar? altı yüz yirmi beş tane tel parçası elde etmiş olacağız. Şimdi üç metre uzunluğundaki tahta parçası bir buçuk, bir ve sıfır nokta beş metrelik üç bölmeye ayrılmıştır. Ve üzerine kırmızı, siyah, mavi etiketler şekildeki gibi yapıştırılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada kırmızı etiketin üç parça ayrılmış. Bakın burası bir buçuk metreymiş. Burası bir metreymiş. Üçüncü parçada yarım metre. Bakın kırmızı etiketin bulunduğu bulunduğu kısım bir buçuktan daha az arkadaşlar. bir buçuktan kısa. E, siyah etiketin bulunduğu kısım arkadaşlar bir buçuk, bir daha iki buçuk. Siyah etiket de arkadaşlar iki buçuktan daha kısa bir mesafede. Mavi etikette gördüğünüz gibi mavi etiket arkadaşlar. Zaten bunun hepsinin uzunluğu ne? üç, üç metreden daha kısa bir mesafe. Sonra devamında bakın şöyle diyor. Buna göre diyor kırmızı, siyah, mavi etiketlerin E noktasına uzaklıklarının metre türünden aşağıdakiler hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar Bakın kırmızı yani hepsinin E noktasına uzaklığını soruyor. Bakın kırmızının o zaman E noktasına uzaklığı bir buçuktan az. Siyahın E noktasına uzaklığı iki buçuktan az. Mavinin de E noktasına uzaklığı üçten az olacak. Şimdi hangi sırayla sormuş bakın. Kırmızı, siyah, mavi sırasıyla sormuş. O zaman arkadaşlar şunu E şıkkını silebilirsiniz. Çünkü bakın burada kök on var. Kök on, kök dokuz malum üç, kök on üçten daha büyük bir sayı. C şıkkını da silebilirsiniz arkadaşlar. Yine kök dokuz ne? üç, kök on bir üçten daha büyük bir sayı. Çünkü mavi etiket E noktası uzaklığı üçten daha az olacak. Şimdi geldik kırmızı etiketi şöyle yorum yapabiliriz. Bakın kırmızı etikette şimdi bakın burası kök üç, kök üç, kök iki. Şimdi bir buçuktan daha az olacak. O zaman şimdi kök üç ile bir buçuğu kıyaslayacaksınız. Şimdi norm, yani normal sayı değil mi de irrasyonel sayılarla yani köklü olmayan sayılarla köklü sayıların büyüklüğünü küçüklüğünü nasıl sıralarsınız? Karesini alarak sıralayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu kök üçün karesine üç. E, kök üçün karesi üç, kök ikinin karesine iki. E, bir buçuğun karesini alırsanız bakın bir buçuğun karesi arkadaşlar iki virgül yirmi beş yapar. O zaman kırmızı bakın kare alınca ne oluyor? iki virgül yirmi beş oluyor. Yani bu kırmızının karesi alınmış hali iki virgül yirmi beşten daha kısa olacak. O zaman kök üç de olmaz arkadaşlar. Bu kök üçleri de o yüzden siliyorum. Çünkü kök üçün karesini alırsanız ne geliyor? üç geliyor. E, kırmızı etiketin uzaklığının karesi iki virgül yirmi beşten daha az olmalı. Bakın burada kök üçlerin karesini alınca üç geliyor. O zaman cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? Deniz diyeceğiz. Zaten kök ikinin yaklaşık değerini bilmeyenler için arkadaşlar kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül dört. Tabi bu sonsuza devam ediyor. Kök beşin, kök beşin yaklaşık değeri iki virgül iki devam ediyor. Yine kök yedinin yaklaşık değeri arkadaşlar kök yedi yüz yirmi altı, yirmi yedinin karesi yedi yüz yirmi dokuz. Bu da yaklaşık iki nokta altı olması lazım arkadaşlar. iki nokta altı ya da iki nokta, muhtemelen iki nokta altı küsür de iki nokta beş de olabilir. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? Deniz diyeceğiz. Şimdi yandaki boş kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse A B C sayıları eşit olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın iki ile eksi ikiyi bir şey yapacağız. Eksi iki ile eksi ikiyi yine bir işleme sokacağız. Ve iki ile ikiyi bir işleme sokacağız. Ve buradaki işlemimiz arkadaşlar toplama, çıkarma ve çarpma olacakmış. Şimdi şunla şimdi arkadaşlar iki ile eksi ikiyi çarpsak iki ile eksi ikiyi yani ikiden eksi ikiyi çıkarsanız arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Bakın ikiden eksi ikiyi çıkartırsanız iki eksi eksi iki diyeceğiz. Çıkartamadık. iki eksi eksi iki diyeceğiz şöyle. Bu da ne yapacak arkadaşlar? Eksi eksi artı olacak. dört olacak. Şimdi zaten burada eksi iki ile eksi ikiyi çarparsanız sonuç ne olacak? Yine dört olacak. O zaman C'ye de ne kaldı arkadaşlar? iki ile ikiyi toplarsanız sonuç ne olacak? dört olacak. O zaman A B C işlemleri eksi çarpı ve ne olmalı arkadaşlar? Artı olmalı. Eksi çarpı artı hangisi arkadaşlar? Adana.
En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir x doğal sayısıyla oluşturulan sembol n çarpı x üzerine. Arkadaşlar burada verilen bir bilgiyi anlamaya çalışın. Bakın burada en kenar sayısıymış. X de içeriye yazılan sayı. O zaman biz ne yapıyoruz? Bakın kenarla sayının üzerine ne yapıyoruz? Kenarı tekrar geçiyoruz arkadaşlar. Yani size böyle bir şey tanımlamış. Kenarla sayı üzeri kenar yapacağız. Mesela beş sembolüyle bakın beş bu dörtgenin içine yazmış. dört çarpı beş üzeri dört diye tanımlamış ve bunun iki bin beş yüz demiş. Buna göre diyor bu sembol aşağıdaki hangisiyle ifade edilir diye soruyor. Bakın bu kaç kenarlı arkadaşlar? dört. İçerideki sayı ne? sekiz. sekizin üzerine dört yazacağız. İkincisi bakın kaç kenarlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı ne diyeceğiz? iki üzeri sekiz diyeceğiz. Sonra ikinin kuvvetlerinde işlem yapacağız. Bakın bu iki üzeri iki. sekiz, iki üzeri üç. Birazdan üstleri çarpacağız. Üstünde dört var. Bu sekiz yine iki üzeri üç. Burada da iki üzeri ne var? sekiz var. Şimdi bakın birincisi iki üzeri iki. İkincisi iki üzeri on iki. iki üzeri üç. iki üzeri sekiz. Şimdi burası iki üzeri on. Burada ne? iki üzeri on beş. iki üzeri kaç? yirmi beş. Cevap ne diyeceğiz? Bursa. A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere ondalık gösterimleri işte A virgül B C, B virgül C A, B, C virgül A B biçimde olan üç sayı veriliyor diyor. Ondalık gösterimi verilen sayılarda sıralama konusunu yanlış öğrenen Sevgi bu üç sayının sıralamasını birler basamağı yerine onda birler ve yüzde birler basamağındaki rakamları toplayarak bulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın nasıl toplayarak bulmuş. O, yani onda birler basamağı şu arkadaşlar, virgülden sonraki ilk basamak, diğeri de bu. Virgülden sonraki ikinci basamakta yüzde birler basamağı. Şimdi bunları toplayarak şöyle bir sıralama yapmış. Bakın K en küçük. O zaman B artı C'yi toplamış. Küçükmüş. Ee, sonra M, M'ninkiler ne arkadaşlar? A ile B'yi toplayacaksınız. Bakın virgülden sonrakileri toplayarak sıralamış arkadaşlar. M'ninki ne virgülden sonrası? O da ne diyeceğiz? A artı B diyeceğiz. Küçüktür L. L'ninki de arkadaşlar ne? C artı A. O zaman buna göre diyor bu sayıların doğru sıralanışı hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar bakın şurayı alırsanız, şu ikisini alırsanız burada B'ler birini götürür. C küçüktür ne bulursunuz? A bulursunuz. Şu son ikisini alırsanız burada da A'lar birini götürür. A'lar birini götürür. B de küçüktür ne bulursunuz? C bulursunuz. Şimdi şu birinci ile üçüncüyü alırsak, birinci ile üçüncüyü alırsak bakın birinci B artı C, üçüncü de ne? C artı A. Buradan da yine C'ler birini götürür. B küçüktür ne olacak? A. O zaman hem A hem C'den hem de B'den büyük. En büyük kim arkadaşlar? En büyük A. Sonra burada bakın C B'den büyük. O zaman buraya C yazacağız. En küçük kim olacak arkadaşlar? B olacak. O zaman buradaki bakın hangi hangi rakam biz normal sıralamada ne yapıyoruz? Tabii ki en baştaki rakama bakacağız. A en büyük arkadaşlar. Sonra C ortancaymış. B de en küçük arkadaşlar. B de en küçük. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? En büyük K olacak. Sonra M olacak. Sonra ne olacak? L olacak. K, M, L arıyoruz arkadaşlar. K, M, L nerede? Adana'da.
Her iki tarafından sıfır nokta üç santimlik boşluk bulunan beş santimlik bir cetvel. Arkadaşlar cetveli ben şöyle çizmeye çalıştım. Bir cetvel ile bir tel parçası aşağıdaki gibi ölçülmüştür diyor. Buna göre tel parçasının gerçek uzunluğu nedir diyor. Arkadaşlar şimdi bakın cetvel şöyle bir cetvel. beş santimlik bir cetvel ama bu cetvelin şu başlangıç ve bitiş kısımlarında sıfır nokta üç santimlik yerler varmış. Gözüken kısım şu kırmızı yedim aradaki kısımda neymiş arkadaşlar? beş santimmiş. O zaman bu cetvelin arkadaşlar gerçekte ölçtüğü uzunluk ne olacak? Başlangıç ve bitişteki o sıfır nokta üçleri de hesaplarsak beş nokta altı santim ölçüyor. Bakın şurası beş nokta altı. Şurası yine beş nokta altı ikinci cetvel. Üçüncü cetvelde kullanıyoruz beş nokta altı. Şimdi beş nokta altı çarpı ne diyeceğiz? üç diyeceğiz. Son cetvele geldiğimizde bakın şurası üç santim. Şurası üç santim. Bir de şuradaki şu küçük yerden bahsediyoruz arkadaşlar. Orayı başka renkte yapalım. Orada da ne var? sıfır nokta ne var arkadaşlar? üç var. Bakın şuradaki başlangıç kısmı. Şurası sıfır nokta üç. O zaman üç nokta üç daha ekleyeceğiz arkadaşlar. üç nokta üç daha ekleyeceğiz. O zaman cevap ne diyeceksiniz? beş nokta altı üç ile çarparsak on beş. Burayı çarparsak on altı virgül ne diyeceğiz? sekiz. Üzerine ne ekleyeceksiniz? üç virgül üç ekleyeceksiniz. O da tam kısımları toplarsak on dokuz. Ondalık kısımları toplarsak bir virgül bir. yirmi virgül ne diyeceğiz arkadaşlar? bir diyeceğiz. Devam ediyoruz. Eğirdir Elma Kooperatifi Başkanı yaptığı açıklamada iki bin yirmi üç yılında Eğirdir'de yüz ton elma üretildiğini belirtmiş ve iki bin yirmi dört yılında arkadaşlar iki bin yirmi üç üretimi kaç tonmuş? yüz tonmuş arkadaşlar. iki bin yirmi dört için ne demiş bakın? En az on ton, en çok yirmi ton artmasını beklediklerini söylemiş. En az on ton artacakmış arkadaşlar. iki bin yirmi dörtteki o zaman elma üretimi en az on ton artarsa ne olur arkadaşlar? yüz on ton olur. En çok da ne kadar artacakmış arkadaşlar? yirmi ton. E, yirmi ton artırsak o da ne olacak? yüz yirmi ton olacak. O zaman iki bin yirmi dört yılındaki üretim, iki bin yirmi dört yılındaki elma üretimi X dersek onu arkadaşlar ne diyeceksiniz? yüz on ile ne olacak arkadaşlar? yüz yirmi arasında olacak. Şimdi bunu yani normalde tabii ki cevapları bunu da yazabilirdi. Bu çok kolay olur bunu yazarlarsa. Bunu mutlak değerle yazmışlar bakın arkadaşlar. Mutlak değerle yazmışlar. Şimdi bunu çözdükten sonra cevap şıklarını tek tek çözüp buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela atıyorum ben Adana'yı ölçüyorum. Mutlak değer mutlak değer bir sayıdan küçükse nasıl çözeceğiz? X diyeceğiz. A ile ne arasında diyeceğiz? Eksi A arasında diyeceğiz. O zaman bakın Adana'yı çözersek x eksi on ne diyeceksiniz arkadaşlar? yüz ile ne diyeceksiniz? Eksi yüz arasında diyeceksiniz. Tabi buradan çözerseniz x'i yalnız bırakırsanız eksi doksan ile ne arasında buluyorsunuz? yüz on arasında buluyorsunuz. Yani bunun olması mümkün değil. Bizimki yüz on ile yüz yirmi arasında olmalıydı. Şimdi böyle tek tek Denizli. Mesela Denizli'yi çözüyorum. Bakın Denizli'yi çözüyorum. X eksi yüz on beş. beş ile ne arasında diyeceğiz arkadaşlar? Eksi beş arasında diyeceğiz. yüz on beşi sola ve sağa atarsanız bakın burası yüz on olacak. Sol taraf ne olacak arkadaşlar? yüz yirmi olacak. Bakın yüz on ile ne arası geldi? yüz yirmi arası geldi. Cevap ne diyeceksiniz? Deniz diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar böyle tek tek çözmek yerine bunun nasıl yazıldığını ben size öğreteyim. Şöyle yapacaksınız. Bakın şu yüz on ile yüz yirmiyi bulduktan sonra Mesela çözüyorsunuz. E, X'i ne buldunuz arkadaşlar? X'in A ile B arasında olduğunu buldunuz. Yani bizim burada A'mız ne oldu? yüz on. B'miz ne oldu? yüz yirmi. X eksi diyeceksiniz. Bu A ile B'yi toplayıp ikiye böleceksiniz arkadaşlar. Mutlak değer yapacaksınız. Küçük eşit. Üst sınır eksi alt sınır. B eksi A bölü iki yapacaksınız. Yani ben unutmam diyorsanız buyurun arkadaşlar, bu formülü kullanacaksınız. Bakın yüz on ile yüz yirmi toplayın. iki yüz otuz. ikiye bölün yüz on beş. Bu yüz on beş oradan geliyor arkadaşlar. Daha sonra yüz yirmiden yüz onu çıkartıyorsunuz. Üst sınır eksi alt sınır. yüz yirmiden yüz onu çıkarttınız. on ikiye bölünüz beş. Bu beş de oradan geldi. A, B, C pozitif tam sayı ifadesi bir tek sayıdır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar B çarpı A artı C ifadesi neymiş? Tek sayıymış. Arkadaşlar iki tane sayının çarpımı tekse bunlar teke tek olmalı. O zaman şöyle diyeceğiz. B, A, C diyeceğiz. B kesin tek arkadaşlar. Onda problem yok. A ile C'nin toplamı tekse arkadaşlar bunlar teke çift olabilir. Tabii iki durumda düşünmek zorundasınız arkadaşlar. Çifte tek de olabilir. Yani birinci durum A'nın tek olma durumu, C'nin çift olma durumu, diğeri de çifte tek. Buna göre diyor. Şimdi bakın A, B, C pozitif tam sayılar diyor. Arkadaşlar üst, e, tek sayı çift sayı inceleme sorularında eğer üstün, bakın üstün pozitif tam sayı olduğunu biliyorsanız, tekrar şu üstteki ifadelerin pozitif tam sayı olduğunu biliyorsanız bunları işleme hiç katmanıza gerek yok. Bunları direkt silebilirsiniz. Niye silebiliriz hocam? Biz mesela size üç üzeri ikiyi soruyoruz. üç üzeri ikiyi soruyoruz. üç üzeri iki, yani burada ikinin işleme bir katkısı yok arkadaşlar. üç üzeri iki de olsa, üç üzeri yirmi de olsa, üç üzeri iki yüz bir de olsa üçün bütün kuvvetleri ne gelecek? Bütün kuvvetleri ne gelecek? Tek gelecek. Sonuç ne diyeceğiz? Tek diyeceğiz. Biz burada üçün üzeri iki, üç üzeri yüz, üç üzeri on ile ilgilenmiyoruz. Biz ne ilgileniyoruz? Sayının tek mi çift olmasıyla ilgileniyoruz. Yalnız burada kara düzen silmeyin. Ben şimdi üç üzeri eksi bir görünce silin demiyorum size. Ne dedim? Üstün pozitif tam sayı olduğunu biliyorsanız, eğer üst pozitif, burada bakın n pozitif tam sayıysa, tekrar n pozitif tam sayıysa tek sayının n'inci kuvvetleri kesinlikle tektir. Çift sayının da n'inci kuvvetleri kesinlikle nedir? Çifttir. Bir şartla üstün ne olması şartıyla pozitif tam sayı. Yani üç üzeri sıfır. Bakın üç üzeri sıfır bir. Bu tekliği bozmuyor ama iki üzeri sıfır ne arkadaşlar? bir. iki üzeri sıfır bir. Bakın iki çift, iki üzeri sıfır bir. Üstün illaki ne olması lazımmış? İllaki pozitif tam sayı olması lazımmış. Bakın ben burada bunları sildim. Onların işleme bir katkısı yok. Şimdi biz devam ediyoruz. Şimdi yani iki durumu da burada kontrol edeceğiz arkadaşlar. Birinci durum bakın A ile C'nin toplamı. A ile C'nin toplamı her durumda tek arkadaşlar. Şurası her durumda tek zaten. Şu ikisi bakın A ile C'nin toplamı. Bu her durumda ne? Tek. E, B'de zaten neydi B? Hangisi kesinlikle çift sayıdır diye sormuşuz. E, B tekti. Onu dört ile çarparsam sonuç ne olacak arkadaşlar? Çift olacak. E tekle çifti toplarsanız ne olacak? Bu tek. Bunu sildik. Şunu da sildim. Şimdi bakın A ile C'nin toplamı neydi arkadaşlar? A ile C'nin toplamı her durumda tek. A ile C'nin toplamı bakın burada tekle çifti topluyoruz. Tek geliyor. E, B de tekti. Teke teki toplarsak sonuç ne olacak arkadaşlar? Çift olacak. Bu çift oldu.
C ile B'yi toplamış. Şimdi C ile B'yi toplarsan bakın tekle çifti toplarsanız tek olur. Tekle teki toplarsanız çift olur. O zaman buna kesinlikle ne diyemeyiz? Çift diyemeyiz. A ile C'nin toplamı kesinlikle neydi arkadaşlar? Tekti. Bakın burada A ile C'nin toplamı kesinlikle tek. Üzerine B ekliyoruz. B de tek. Tekle teki toplarsanız çift olacak. Bu da çift arkadaşlar. iki B kesinlikle ne? Çift mi? Çift. Şimdi burada arkadaşlar A ile C'nin toplamı tekti. Mesela ben şimdi buraya tek yazsam, buraya çift yazsam. Bakın buradan ne gelecek? Tek gelecek. O zaman çiftle teki toplarsak sonuç ne olacak? Tek olacak. Biz çift arıyoruz. Bu gitti. iki A. iki A kesinlikle ne arkadaşlar? Çift. Çünkü iki ile çarpıyoruz A'yı. B'de ne? Tek. üç ile teki çarparsanız burası tek olacak. Şimdi çiftle teki toplarsak tek. İlk ikisi tek oldu. E şimdi burada C'nin çift olma durumu da var, tek olma durumu da var. E çiftin üzerine, tekin üzerine çift eklersem tek, tek eklersem çift olacak. Burada da bir kesinlikle çift olmuyor. Kaç tanesi çift arkadaşlar? İki tanesi çift. Şimdi bakın A kefesi, B kefesi şekil eşit kol, şekildeki eşit kollu terazi dengedir demiş. Bakın arkadaşlar şu şekil dengedeymiş. O zaman şimdi biz bunu şu yuvarlaklar arkadaşlar burada rengi değiştirelim. Şu yuvarlaklar arkadaşlar yuvarlakları bunu X ile sembolize edelim. Şu dörtgenleri de Y ile sembolize edelim. Şimdi o zaman birinci durumdaki durum şu arkadaşlar. Kaç tane yuvarlak var? beş. beş x artı Y diyeceğiz. Karşı tarafta kaç tane Y var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi y artı ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Şimdi bunu düzenlersek dört x eşittir ne olacak? altı y olacak. E, sadeleştirirseniz ne olacak? iki x eşittir üç y olacak. Bunlar nerede birleşir? altıda. O zaman x burada üç kat, y burada kaç kat arkadaşlar? iki kat. Bakın burada şu yuvarlak sembolümüzün ağırlığı neymiş arkadaşlar? X demiştik. Bunun ağırlığı üç katmış. Bu dikdörtgen ya da dörtgen sembolümüzün ağırlığı da neymiş? iki K'ymış. Şimdi biz geldik buna. Bakın burada kaç tane yuvarlak var arkadaşlar? üç, altı tane. O zaman burasının ağırlığı on sekiz K oldu. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bakın dikkat. Burada bir tane dörtgen, bir tane çember var. Buranın ağırlığı ne? beş K. O zaman şimdi biz bunu de, ne diyor? Bakın şekildeki eşit kollu terazinin dengeye gelebilmesi için B kefesinin aşağıdaki ağırlıkların hangisi koyulmalıdır diyor. O zaman ben buraya on üç K eklemeliyim arkadaşlar. Aşağıdaki ağırlıklardan hangisi on üç K ise cevap o. Şimdi bakın bunların her birinin sembolü üç K'ydı. Burası on iki K yapar. Olmadı. Şimdi şurası kaç K'ydı arkadaşlar? Her biri üç K'ydı. Burası dokuz K yapar. Bunun da her biri iki K'ydı. Burada dört K yapar. Bakın bu ne yaptı? on üç K yaptı. Cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? Bursa diyeceğiz. Devam ediyoruz. A B C dikdörtgeni şeklindeki gibi dört bölgeye ayrılmıştır diyor arkadaşlar. Tamam, dikdörtgen şekildeki gibi dört bölgeye ayrılmış. Şimdi o zaman şuradan şöyle devam edelim. Şimdi bu sözelci geometrilerini yapıyoruz. Bakın burası A ise karşısı A. Burası A ise burası A. Burası da A. Burası B ise burası B. Burası da ne diyeceğiz arkadaşlar? B diyeceğiz. Yine bu parça B ise burası B. Bu karşı tarafta ne diyeceğiz? B diyeceğiz. Buna göre A artı B'nin karesi eksi iki A B ifadesi hangi iki böl hangi iki bölgenin alanları toplamıdır diye sormuş arkadaşlar.
Şimdi şöyle yapacağız. A artı B'nin karesini açalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımını iki katı diyeceğiz. Artı iki A B diyeceğiz. Yanında da eksi iki A B var. Bunlar birbirini ne yapar? Götürür. A kare artı B kare diyeceğiz. A kare artı B kare. A kare artı B kare. Şimdi A kare artı B kare bakın arkadaşlar, A kare şuradaki karenin alanı. B kare de buradaki karenin alanı. O zaman ne diyeceksiniz? iki numara ve dört numaralı bölgenin alanları toplamına eşitleyeceğiz. Cevap Edirne. on iki. Şimdi bir asal sayının tersten yazılışı da farklı bir asal sayı ise bu sayıya Lasa sayısı denir. Örneğin yetmiş bir sayısı bir Lasa sayısıdır. Şimdi yetmiş birin tersine on yedi. Hem yetmiş bir hem de on yedi asal sayı olduğu için bu Lasa sayısı arkadaşlar. Buna göre aşağıda hangisi Lasa sayısı değildir? Arkadaşlar bunlarda yapacak bir şey yok. Burada şimdi kolaydan başlayarak inceleyeceğiz. Mesela doksan yedi Lasa sayısı. Niye? doksan yedi asal sayı. Tersine yetmiş dokuz, bu bize Lasa olmayanı soruyor arkadaşlar. yetmiş dokuz Lasa sayı. Şimdi yüz yetmiş üçü inceliyorum. Yani önce küçükleri inceliyorum arkadaşlar. yüz yetmiş üç asal sayı. Şimdi bir sayının asal sayı olmadığını nasıl anlıyorsunuz arkadaşlar? Mesela yüz yetmiş üç arkadaşlar asal sayıları sırayla bölüyorsunuz. Mesela ikiye bölüyorsunuz. Bu ikiye bölünmüyor. üçe bölünüyor mu? Hayır. beşe bölünüyor mu? Hayır. yediyi kontrol edelim. yüz kırk otuz üç kalır. yediye de bölünmedi. on bir yüz yirmi bir elli iki kalır. Bölünmez. on üç yüz altmış dokuz zaten bölünmüyor. Bir de on yediye baksanız yeter arkadaşlar. on yedi yüz yetmiş bölünmüyor. Bu asal sayı arkadaşlar. Zaten bunlar asal sayı. Tersten okunduğunda bir tanesi asal olmayacak. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi niye on yedide bıraktık mesela? Niye hocam on dokuzu kontrol etmedik? Yani şu as, bu asal sayılara bölüyoruz. Böldüğümüz asal sayının karesi, mesela on yedinin karesi ne arkadaşlar? iki yüz seksen dokuz. on üçün karesi ne? yüz altmış dokuz. Böldüğümüz asal sayının karesi geçene kadar kontrol etmeniz yeterli. Yani on dokuza bakmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın ben burada on üçü kontrol ettim. E, on üç yüz altmış dokuz karesi, on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz, bu sayıyı geçti. Şimdi de bunu tersten yazıyorum. üç yüz yetmiş bir. Şimdi üç yüz yetmiş biri kontrol edeceğiz arkadaşlar. üç yüz yetmiş bir ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor, beşe de bölünmüyor. yediye arkadaşlar bu yediye bölünür. Şu bakın üç yüz elli yediye bölünür. Geriye yirmi bir kalır. yirmi bir de yediye bölünür. O zaman bu tersten okunuşu asal sayı değil. O yüzden cevap ne arkadaşlar? Ceyhan diyeceğiz. Yani bunda yapacak bir şey yok arkadaşlar. yüz yedi zaten asal sayı, onu biliyoruz. yedi yüz biri de tek tek kontrol edeceğiz. yedi yüz birde asal çıkacak. Tabi burada şu küçük sayıları kontrol etmek daha mantıklı. Şimdi aşağıdaki Venn şemasında adında İ harfi bulunan meyveler kümesi C. Bakın adında İ harfi bulunan meyveler kümesi C demiş arkadaşlar. Adında A harfi bulunan meyveler kümesine de A demişiz. Adında K harfi bulunan meyveler kümesine de B demişiz. Buna göre şurada işte böyle bir tane evrensel küme tamamlamış arkadaşlar. D kümesi ayva, erik, kivi, üzüm, elma, armut, çilek, incir, vişne, kiraz, kavun, karpuz, mandalina, portakal. Kümesin elemanlarının kaç tanesi boyalı bölgenin elemanıdır demiş. Şimdi arkadaşlar boyalı bölgeyi bir ifade edelim. Boyalı bölge bakın şurası, burası arkadaşlar. Neresi? Burası C ile A'nın kesişimi. Tekrar boyalı bölge C ile A'nın kesişimi. Şimdi A neydi arkadaşlar? Sol taraftaki boyalı bölge şöyle. İ, yani adında İ harfi olacak.
Pardon A pardon adında A harfi olacakmış arkadaşlar. A kümesi adında A harfi olanlar. A harfi. E, C ile kesim var. Burada C ile kesim var. Bir de C neydi arkadaşlar? C kümesi. Bir de adında İ harfi olanlar. Tamam. E şimdi sol tarafa geçiyor. Sol tarafta B ile C'nin kesimi. B kümesi yani içinde K harfi geçenler. Tamam. C kümesi neydi? C kümesi zaten içinde İ harfi geçenler. Tamam. Şimdi şu ortası ne oluyor arkadaşlar? Ortası da ne olacak? Ortası üç yani. Ortası ne olacak? Yani içinde hem İ harfi geçen hem A harfi geçen hem K harfi geçenler de şu ortadaki beyaz bölge. Bunlar olmaması lazım. Şimdi hem A hem İ harfi olanları önce buluyorum bakın. A, İ burada yok. Hem A, I, önce şu bakın. Önce sol taraftaki taralı bölgeyi buluyorum. A ve İ olanlar arkadaşlar. A ve İ olanlara bakıyorum. A ve İ olanlar ne var arkadaşlar? Kiraz var. Başka? A ve İ olanlar mandalina var. Başka atladığımız var mı? A, İ. Arkadaşlar başka A ve İ olan yok. Şimdi sol taraftaki kümede neydi? K ve İ'ydi. K, İ olanlar arkadaşlar. Erik var. İçinde K, İ olanlar kivi var. Sonra K, İ olanlar devam edeceğiz. Çilek var. K, İ olan başka var mı arkadaşlar? Başka. Başka yok. K, İ de başka yok arkadaşlar. Şimdi, şimdi ortadaki bakın I, A, K içinde hem I hem A hem K harfi olanlar arkadaşlar bizim taralı bölgenin elemanı olmayacak. Böyle bir e, kelime var mı? İçinde hem I hem A hem K harfi olanlar. Erik de yok, kivi de yok, çilek de yok. Mandalina diyor. Kiraz da var arkadaşlar. K, I, A. Aynen. O zaman kirazı sileceğiz arkadaşlar. O zaman kaç tanesi oldu? bir, iki, üç, dört tanesi arkadaşlar. dört tanesi boyalı bölgenin elemanı. Şimdi koordinat sisteminde F, G, H fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. F mavi fonksiyon, G kırmızı fonksiyon, H siyah fonksiyon arkadaşlar. Şimdi A eleman A eleman eksi bir, iki, sıfır. Şimdi A elemanı şöyle yapalım. Biz bir şuradan bir rengi değiştireyim. Bakın A elemanını şurasından eksi bir alıyoruz arkadaşlar. Eksi bir ile iki arasına al diyor A elemanını. Ama diyor sıfır olmasın arkadaşlar. Şu sıfır almayacak. sıfır hariç. Koşulun sayı A gerçek sayısı için diyor. Şimdi F arkadaşlar maviydi. G neydi? Kırmızıydı. Mavinin kırmızıdan küçük olduğu bölgeden bahsediyor arkadaşlar. Mavinin kırmızıdan küçük olduğu bölge demek. Mavi fonksiyonun grafiğinin altta, kırmızı fonksiyonun grafiğinin üstte olduğu bölge demek. Mavinin altta, kırmızının üstte olduğu bölge arkadaşlar şu bölge bakın. Sol taraftaki bölge. Ben şimdi şöyle diyeyim. Buraya da isim verelim. Şu A bölgesi arkadaşlar. Yani A bölgesi dedim. Eksi bir ile sıfır arası. B bölgesi de sıfır ile iki arası. Şimdi A bölgesinde G ile H'ı kıyaslıyoruz arkadaşlar. G neydi? Kırmızıydı. H neydi? Siyah. Şimdi kırmızı mı? Siyah mı büyük A bölgesinde? Kim büyük arkadaşlar? Gördüğünüz gibi siyah daha üstte. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Birinci öncül doğru diyeceğiz. Geldik ikinci öncüle G ile H'ı kıyaslamış arkadaşlar. G kırmızı.
H ne? Siyah. Şimdi kırmızının siyahtan küçük olduğu bölgeden bahsediyoruz. Kırmızı altta olacak. Siyah üstte olacak. Kırmızı. O zaman yine arkadaşlar A bölgesindeyiz. A bölgesinde bakın kırmızı grafik aşağıda. Siyah grafik üstte. Şimdi A bölgesinde H ile F'yi kıyaslıyorsunuz. H neydi? Siyahtı. F neydi? Mavi. Şimdi siyah mı büyük, mavi mi büyük A bölgesinde arkadaşlar? H siyahtı. F de maviydi. A bölgesinde siyah mı büyük, mavi mi büyük arkadaşlar? Gördüğünüz gibi siyah büyük. Burada siyah küçük demiş. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. Şimdi H ile F'yi kıyaslıyoruz. H neydi arkadaşlar? Siyah. F neydi? Mavi. Siyahın mavinin altında olduğu bölge. Bu sefer B bölgesi arkadaşlar. Bakın B bölgesinde siyah grafik H, mavi grafik F, mavi daha üstte. Şimdi bu B bölgesinde arkadaşlar biz F ile mavi ile neyi kıyaslıyoruz arkadaşlar? G yani kırmızıyı kıyaslıyoruz. Şimdi B bölgesinde mavi mi daha üstte, kırmızı mı daha üstte? Kim daha üstte arkadaşlar? Mavi üstte. Dolayısıyla burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Yanlış diyeceğiz. Cevap ne diyeceksiniz? Yalnız bir. on beş soru Px bir polinom olmak üzere P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A sayısına bu polinomun kökü denir. Arkadaşlar kök ya da sıfır yeri yazar. Kökün diğer ismi bakın arkadaşlar sıfır yeri. Polinomun sıfırı, fonksiyonun sıfırı, ikinci derece denklemin sıfırı, parabolün sıfırı, bunların hepsi aynı şey arkadaşlar. Yani size o ifadenin kökünü soruyor. Px ve Rx polinomlarında şöyle tanımlamışsınız bakın. X kare eksi on altı Px polinomu. Rx de P'de Px'i tekrar yazacakmışız. P'de Px yani P'de x gördüğümüz yere Px'i tekrar yazıyoruz. O zaman yazalım bakın Rx'i buluyorum arkadaşlar. Rx. P'de x gördüğünüz yere kendisini tekrar yazıyorsunuz. Px x kare eksi on altı. Yani şurada şu x'in yerine P yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunun karesi eksi on altı. Size Rx'in polinomunun köküdür diye sormuş. Kökü bulmak için bunu ne eşitleyeceğiz? sıfır eşitleyeceğiz. Bakın buradan x kare eksi on altının karesi eşittir ne diyeceksiniz? on altı diyeceksiniz. Sonra neyin karesi on altı deyince ne diyeceksiniz? Hem dört hem de ne diyeceksiniz? Ee, eksi dört diyeceksiniz. Sonra x kare eşittir ne diyeceksiniz? yirmi diyeceksiniz. X kare eşittir ne diyeceksiniz? on iki diyeceksiniz. Sonra tekrar neyin karesi yirmi ve neyin karesi on iki diye soracaksınız. X'i ne bulacaksınız? X'i ne bulacaksınız? iki kök beş. Ve x'i ne bulacaksınız? Eksi iki kök beş. Neyin karesi kök yirmi? iki kök beş. Eksi iki kök beş. Neyin karesi on iki? iki kök üç ve ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi iki kök üç diyeceğiz. E, bize hangisi diyor Rx'in köküdür diyor. iki kök beş var. Eksi iki kök üç var. Başka da var mı? Yok. Cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? bir iki. Arkadaşlar anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.